Bugün Mayıs'ın
Yirmi dokuzu.
otuzu.
Oo maşallah çıkmış be.
Evet.
Ben yirmi dokuz sanıyorum.
otuz.
Oo maşallah çıkmış.
Az kaldı.
Ha, Haziran, Haziran'a bir gün var.
Çıkmasına bir gün var. Haziran'ın yedisinde ben hacca gideceğim.
E git gel, gidip gelmek nasip etsin inşallah.
Amin.
O niyeti aldıktan sonra varıp gelmek gerekir.
Evet. Seni de Sandıklı'ya götüreyim Yurdagül'ün yanına.
Ya olabilir. Olabilir. Olabilir.
Tamam.
Ben sana biraz para hazırlayabilsem hacıya gitmeye çok iyi olur.
Ha.
De bakalım.
Ay, senin paranla gideceğim zaten hacca.
Ha?
Senin senin paran da içinde var, hacca gittiğimin paranın içinde.
Oo maşallah görüyorum bak.
Tabii ki senin yerine de tavaflar yapacağım.
Çok iyi inşallah.
Heh.
İnşallah. Varıp gelmek nasip etsin diyelim sana.
Amin. Amin inşallah.
Hani öyle bir yeri görebilsen çok memnun olurum yani.
Evet. Gideceğim inşallah.
İnşallah.
Sevapları senin de olacak, annemin de olacak.
İnşallah.
Bütün ehli Müslimler için dua edeceğim inşallah.
Doğru.
Ha, e, Perşembe günü Sandıklı'ya gideceğiz sabahtan. Bineceğiz otobüse, akşama Sandıklı'dayız Allah'ın izniyle.
Oo. İnşallah.
Tamam.
Varıp gelmek nasip etsin.
Amin. Sen ben hacdan gelinceye kadar abamın orada durursun.
Durabiliriz.
Ha, sonra ben hacdan gelince seni alacağım oradan.
Hem nasip.
Sonra da Isparta'ya gideceğiz birlikte.
Evet. Varıp gelmek nasip etsin sana.
Isparta'da da duracağız bu yazın. Kışa geliriz yine buralara Allah izin verirse.
Evet. Doğru. İnşallah.
Hadi Allah'a emanet olun.
Isparta vilayetimiz.
Evet. Seni Atabi'ye de götüreceğim, evini göstereceğim.
İnşallah, inşallah.